Dırırırırırırırın. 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 Dırırırırın.
Bu olaylar bitti zannediyordum. Efendim Murat.
Kanka biz arkadaşlarla kamp yapacağız ya. Gelebilir misin?
Gelemem. İşim var. Tamamdır. Oraya git. Ben en iyisi Murat'ı arayayım. Alo Murat. Ya sen demiştin ya kanka gelebilir misin diye ya.
Efendim kanka.
Ya ben gelmeye karar verdim. İşim erken bitti.
Gelebilirsin kanka.
Yani boş yer var mı sizin?
Hı hı.
Gelebilir miyim yani? Teşekkürler, tamam.
Rica.
Hazırlanıyorum ben o zaman. Tamam. Oğlum hava çok soğukmuş lan. Kampa geleceğimizi söylemedim mi? Evet kanka ya. Cidden burası çok soğuk olmuyor normalde. Kamp yapmaya her zaman geliyoruz ailemle. O ses neydi lan? Harbi o ses neydi lan? Kim gidebilir? Vallahi ben gidemem, bana hiç bakmayın. Tamam beyler ben giderim, ne abarttınız ya. Emin misin oğlum bak? Eminim kanka, ne olacak Allah için. Murat gidebilecek mi acaba? Beyler çok garip bir sesti. Bir şey olmadı ama oraya gittiğimde hala devam etti o ses. Beyler bugünlük bu kadar yeter o zaman. Hadi evlere dağılalım sonra.
Dırırırırırırırın. Dırırırırırırın. Kanka hemen bize gel. Hemen.
Tamam.